Emekliye ek ödeme müjdesi,
7.500 TL artı 10.000 TL verilecek.
EYT,
SSK, Bağkur, Emekli Sandığı.
SSK,
Bağkur ve EYT'liye son dakika müjdesi. Promosyon miktarları değişti. Emeklilere yönelik 5.000 TL ikramiye ödemelerinin tamamlanmasıyla birlikte bankalar arasında promosyon yarışı başladı.
2023
Kasım ayı itibarıyla miktarlar güncellendi. Emeklilere özel sunulan banka promosyonları ise merak konusu oldu. Bu noktada vatandaşlar, "En yüksek promosyon hangi bankada?" sorusuna yanıt arıyor. İşte, haberin detayları.
7500
TL ve üzeri maaş alanlara ek ödeme müjdesi. Bankalar miktarlarını güncelledi.
2023
Kasım ayında da devam eden banka promosyonları, emeklilere, dul ve yetimlere ek gelir sağlama fırsatı sunuyor. Bu kampanya kapsamında, maaşlarını belirli bankalara taşıyan emekliler çeşitli avantajlar ve ekonomik destekler elde edebiliyor.